Reaching for the stars. I wonder where you are.
Vasilis Spanoulis 7 Ağustos 1982 yılında Atina'ya 355 kilometre uzaklıktaki küçük, mütevazi, kahvenin bolca tüketildiği Larisa'da dünyaya geldi. Çocukluğunda NBA'yi sıkı takip edip Michael Jordan'ı örnek alıp kendine idol olarak benimsemişti. Bu durum ileride NBA'ye gideceğinin sinyallerini vermişti. Spanoulis 1994 yılında doğduğu, büyüdüğü şehrin takımlarından Larisa'nın altyapısına girdi. 1999 yılında A takıma yükselip 17 yaşında kariyerine başlamış oldu. 1999 sezonunda maç başına 6.8 sayı ortalamasıyla oynayan Spanoulis, ikinci sezonunda üstüne katarak 8.2 sayı ortalamasına yükseltti. Bu başarılı performans diğer kulüplerin ilgisinden kaçmadı. 2001 yılında 19 yaşındayken Yunan Ligi'nin önemli takımlarından olan Marousi ile 5 yıllık sözleşme imzaladı. İlk sezonunda ben bir yıldızım diyerek sinyalleri veren Spanoulis, takımını ilk kez Yunanistan Basketbol Kupası'nda finallere yükseltti. 2002-2003 sezonunda gelişmeye devam eden Yunan Yıldız, Euro Challenge'da Final Four oynamayı başarıp bench'ten gelerek maç başına 10.8 sayı, 6.4 asist ve %40.3 3 sayı yüzdesi ile oynayarak istatistik kağıdını güncelledi. 2003-2004 sezonunda da kendini geliştirmeye devam eden Spanoulis, asıl kariyer çıkışını 2004-2005 sezonunda Marousi formasıyla geçirdiği son sezonunda ortaya koydu. 15.9 sayı, 4 asist, 1.9 rebound, 1.5 top çalma ve %37.8 3 sayı yüzdesiyle oynadı ve yılın en iyi 5'ine seçilme başarısı gösterdi. Takımını lig ikincisi yaptı. Avrupa'da en iyi 6. çaylak oyuncu seçildi. Hayranları ona Yunanistan'ın Steve Nash'i olarak seslenmeye başladı. Ardı arkası kesilmeyen başarılar sonucunda 1.600 bin euro gibi uçuk bir ücretle Yunan devi Euroleague temsilcisi Panathinaikos'a 3 yıllığına transfer oldu. Yunan temsilcisindeki ilk etkileyici performansı ise Euroleague normal sezonunda CSKA maçında oldu. O maçta 28 sayı kaydetti ve takımına 92-88'lik skorla maçı kazandıran isim oldu. Ayrıca Panathinaikos ile hem ligi hem de Yunanistan Kupası'nı kazandı ve bu sezon sonunda sezonun en iyi 5'ine seçildi. Ligde 11.1 sayı, 3.5 asist ve 1.9 rebound ortalamaları kaydetti.
Euroleague'de ise maç başına 28.8 dakika süre alıp 23 maçta 14.6 sayı, 3.1 asist, 2 rebound ve 1.4 top çalma ortalamalarıyla oynadı. Ve müthiş performansının ardından Euroleague'in en iyi ikinci beşine seçildi. Yunan basketbolcu bu gösterdiği harika performansıyla sezonda en iyi performans gösteren Avrupalı oyuncular arasında, ki buna NBA'de dahil olmak üzere aday gösterildi. Ve o oylamada 7. sırada yer almasının yanında vatandaşı Theo Papaloukas kazandı. Spanoulis Avrupa'daki fanları tarafından Euroleague'deki etkileyici çaylak sezonunun ardından Euro Kobe adıyla çağrılmaya başlandı. Panathinaikos ile 2 yıllık sözleşmesi olmasına rağmen takımdan ayrılıp 400 bin dolar transfer ücreti karşılığında 19 Temmuz 2006 tarihinde NBA takımlarından Houston Rockets'a transfer oldu. Ve Rockets takımı ile 5.832 milyon dolar değerinde 2 yılı garanti olmak üzere 3 yıllık resmi sözleşme imzaladı. Rockets ile sözleşme imzaladıktan sonra Rockets genel menajeri Carroll Dawson onunla ilgili o çok iyi bir oyuncu, gelecekle ilgili çok iyi şeyler yapacak. Biz ona, o da bize yardımcı olacak. Bunu düşünerek onu sezon sonunda çağırma kararı aldık demiştir. NBA'deki ilk maçına 4 Kasım 2006 tarihinde Dallas Mavericks'i deplasmanda 107-96 yendikleri maçta çıktı. Ve o maçta 4 dakika süre almasının yanında maçı 5 sayı 1 top çalma istatistikleriyle tamamladı. NBA kariyerindeki ilk kez çift haneli istatistiklere ulaştığı maç ise 17 dakika süre aldığı ve 10 sayı attığı Washington Wizards maçı oldu. Süre gelen bu dönemde o dönemki Rockets koçu Jeff Van Gundy ile sürekli süre alamamasını tartışıyordu. Bunun akabinde ise 13 sayı attığı Golden State Warriors maçında kariyer sayı rekorunu kırdı. Rockets playoff'lara kalmasına rağmen sürekli bench'ten gelerek sadece 31 maçta forma giyebilen Spanoulis, 2.7 sayı, 0.9 asist ve %31.9 şut yüzdeleriyle oynadı. 2007-2008 sezonu başlamadan önce San Antonio Spurs takımına Luis Scola karşılığında takas edilmesine rağmen kendi isteğiyle 19 Ağustos 2007 tarihinde annesinin sağlık problemleri nedeniyle Yunanistan'a döndü. Yunanistan'a o dönemki NBA'ye gitmeden önce onu parlatan Panathinaikos'a döndü. Sezon başlamadan önce yaptığı basın toplantısında Euroleague'i kazanmak istediğini söyledi ve ateşli Yunan taraftarlarına umut aşıladı. Takımda onun pozisyonunda onun gibi NBA'de oynamış olan Sarunas Jasikevicius ve Yunan milli takımından Dimitris Diamantidis vardı. O bu forma rekabetinden kazananın Panathinaikos olacağını düşünüyordu. Spanoulis derbide hem de kupa maçında Yunanistan Basketbol Kupası finalinde ezeli rakipleri Olympiakos'a 20 sayı ve 7 asistlik performans göstererek takımıyla birlikte şampiyonluk yaşadı. 2007-2008 sezonunda takımıyla birlikte lig şampiyonluğu yaşadı ve maç başı 2.7 asist ortalamasıyla asist krallığının sahibi oldu.
4 Nisan 2009 tarihinde Euroleague çeyrek finalinde oynadıkları Montepaschi Siena maçında 11 sayı ve 10 asist ile oynayarak kariyerindeki ilk double-double'ı gerçekleştirmiş oldu. O sezon ligi, Yunan Basketbol Kupası'nı ve kariyerindeki ilk Euroleague'i kazanarak Panathinaikos takımıyla Triple Crown unvanını elde etmiş oldu ve kariyerinde ilk kez Euroleague Final Four MVP'si seçildi. Bu sezon sonunda önemli bir başarı olan Balkanlarda yılın sporcusu ödülüne erişen Spanoulis, hem kendisi hem de takımı adına başarılarla dolu bir sezonu geride bırakmış oldu. 2009-2010 sezonunun sonunda, yani hali hazırda takımı olan Panathinaikos ile sözleşmesinin son sezonunda artık yıldızlar arasında bir yıldız olmamayı tercih etmiş olacak ki kendisinin tek başına yıldızlık, liderlik yapacağı Olympiakos'a transfer oldu. Panathinaikos'un ezeli rakibi olması, Obradovic'in bana söz vermişti, en azından bir kez daha görüşmek için diyerek basına gündem oluşuyla ve daha birçok spekülasyonla birlikte Avrupa için çok ciddi bir kontratta 3 yıllık 7,5 milyon euroya OAKA'dan Pire'ye geçmiş oldu. Olympiakos kariyerinde ilk çarpıcı performansını 17 Şubat 2011 tarihinde oynanan Valencia maçında gerçekleştirdi. O maçta 18 sayı atarak takımının maçtan 85-76 galip ayrılmasında önemli bir rol oynayan Spanoulis, aynı zamanda o sezon Yunan Basketbol Kupası finalinde eski takımı Panathinaikos ile oynadıkları maçta 78-74 sahadan galip ayrılarak Olympiakos ile ilk kupasını kazanmış oldu. Olympiakos formasıyla Avrupa kariyeri açısından önemli bir nokta ise 29 sayı attığı 23 Kasım 2011 tarihinde Euroleague'de oynadıkları Bilbao maçı oldu. Bu çarpıcı performansı Euroleague takipçileri ve yönetiminin de gözünden kaçmamış olacak ki Euroleague ayın MVP'si ödülüne onu layık gördüler. O sezon sonunda ise uzun süre Panathinaikos hegemonyasına son veren Olympiakos, A1 Ethniki diye bilinen Yunanistan 1. Basketbol Ligi'ni şampiyon tamamladı. Asıl o sezondaki kırılma anı ise birçok otoriteye göre sürpriz, hatta imkansız görülen İstanbul Sinan Erdem'deki Euroleague Final Four'larında yaşandı. İlk maçta Barcelona'ya karşı 21 sayı atarak yıldızlaşıp takımını finale çıkardı. Final maçında ise o dönemki NBA lockout'u itibariyle de Andrei Kirilenko gibi Avrupalı NBA yıldızlarını da kadrosunda bulunduran Rus temsilcisi CSKA Moskova'ya karşı mucize şekilde son çeyrek geriden geldiler ve son saniyelerde Yorgos Printezis'in yaptığı atışta isabet bularak şampiyon oldular. Geçen yıl Panathinaikos'un o sezonda Olympiakos'un Avrupa'nın en tepesine oturması hem Yunan basketbolu hem de Spanoulis için çok önemli bir olaydı.
Ayrıca Spanoulis o sezon Euroleague'de maç başına 16.7 sayı ve 3.2 asist ortalamalarıyla oynayarak Euroleague'in en iyi birinci seçilme başarısı gösterdi. Yeni başlayan sezona ise tutuk bir görüntüyle başlayan ve o şekilde devam eden Olympiakos, Yunan Ligi playofflarında Panathinaikos'a 3-0 kaybetti. Hatta bir nevi süpürüldü diyebiliriz. Ancak sezonu tek bir kupayla kapattılar. O kupa ise ikinci kez üst üste kazandıkları Euroleague kupası oldu. Ve kendi adına kariyerinde üçüncü kez Euroleague Final Four MVP'si seçilen Spanoulis, takımı için çok efektif olmasa da bireysel anlamda gene başarılı bir sezonu geride bıraktı. Hali hazırda kariyerine devam eden 39 yaşındaki Yunan basketbol efsanesi, 2 yıl önce kulüp bazındaki en büyük arena olan Euroleague'de Fenerbahçe'ye karşı 14 sayı atarak rekoru elinde bulunduran Juan Carlos Navarro'yu geçerek 4157 sayıya ulaştı ve tüm zamanların Euroleague'deki en skorer ismi konumuna ulaştı. Kulüp kariyeri çok parlak ve olağanüstü geçen Spanoulis'in milli takım kariyeri de diğer yaş grupları da dahil oldukça başarılı geçmiştir. Spanoulis 2000 yılında 18 yaş altı Avrupa Şampiyonası'nda takımın önemli bir parçası olup ülkesine bronz madalya kazandırdı. 2002'de son kez Yunan genç takımında oynayan Spanoulis, final maçında İspanya'ya attığı kritik iki serbest atışla İspanya'yı deviren Yunanlar bu sefer ülkelerine altın madalyayı götürdüler. 2004 yaz olimpiyatlarına ev sahipliği yapan Yunanistan güzel oyunlarına devam ederken çeyrek finalde NBA efsanesi olan Manu Ginobili ile Arjantin'e takılıp 5. bitirdiler. 2005 Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda Spanoulis'li Yunanlar harika oyunlarının sonucunu aldılar. Almanya 78-62 yenerek altın madalyayı kazandılar. Spanoulis 2006 Dünya Basketbol Şampiyonası'nda Theo Papaloukas'la harika bir ikili oldu ve finalde intikam almak isteyen İspanyollar bunu başarıp Yunanları devirdi. Bu şampiyonanın benim için final maçı Yıldızlar Topluluğu ABD milli takımına karşı oynanan maçtır. Spanoulis 22 sayı atarak unutulmaz bir performans sergilemişti. 2007 Avrupa Şampiyonası'nda Yunanların kadrosunda eksikler vardı. Sürpriz bir şekilde yarı finale çıkıp yine İspanyolların çelmesine takıldılar. Spanoulis 24 sayı atmasına rağmen 82-77 yenildiler. 2008'de yaz olimpiyatlarında 5. oldular. Almanya karşısında 23 sayı atarak unutulmaz maçlarından birini daha sergilemiş oldu. 2009 Avrupa Şampiyonası'nda bir kez daha İspanyollara yarı finalde elendiler. 2010 Dünya Basketbol Şampiyonası Spanoulis'in son milli takım macerası olacaktı. Yunanlar şampiyonada bekleneni veremeyip 11. bitirdiler ve Spanoulis de başarılarla dolu milli takım kariyerine bu şekilde noktalamış oldu. Spanoulis'in hayranları V-Span ve Kill Bill lakaplarını taktılar. NBA'de oynayan 3. ve Houston Rockets'ta oynayan ilk Yunan basketbolcu oldu. 2006 yılında Yunan güzeli Olympia Şapsandao ile evlenip bir erkek çocuk sahibi oldu.
Kariyerinin son demlerinde olsa da tarihin tozlu raflarındaki yerini çoktan garantilemiş oldu.
Sevgili Yusuf'tan yine harika bir Yunan kariyeri dinledik. Yine birkaç sorum var. Panathinaikos'tan ezeli rakibi olan Olympiakos'a geçmesi kariyer akışını nasıl etkiledi sence?
Ya kariyer akışını nasıl etkiledi? Bence şöyle, kariyerini çok olumlu etkiledi. Gerçekten Panathinaikos'ta da NBA'ye gitmeden önce de sonra NBA'den sonra döndüğü zamanda da gene kalburüstü bir performans sergiliyordu ama hani akış içerisinde de anlattığım kariyerindeki akış içerisinde de belirttiğim gibi orada Teodosic ve Papalukas dışında neredeyse hiç kimse yoktu popüler olacak, ön plana çıkacak. Orada tamamıyla gemiyi kendi yürüttü. Takıma yıldızlık, kaptanlık yaptı ve bence Euroleague sayı rekorunu zaten orada kırdı. Ve orada kırmasının ana sebeplerinden biri de o performansının, kariyerinin daha zirveye ulaşmasıydı. Dolayısıyla bence ciddi manada olumlu etkilediğini düşünüyorum ben.
İkinci sorum da şu şekilde. NBA'de neden az süre aldı ve çok fırsat verilmedi?
NBA'de neden çok fazla fırsat verilmedi? Bence gene yetenekten bağımsız olarak fiziki gücünün yetersiz oluşundandı. Yani çünkü NBA gitmeden önce Panathinaikos'ta bench'ten geliyordu ama çok fazla fiziksel bir problem çekmiyordu. Çünkü Yunan Ligi'nde ve Euro Lig'de oynadığı için yani onu zorlayacak çok fazla bir etken yoktu ama NBA'de tabii ki böyle değil. Çok daha fiziki güce önem veriliyor, atletizme önem veriliyor. Koçu da bunu yetersiz ve eksik görüyordu sanırım. Zayıf olduğunu düşünüyordu ki çok fazla süre vermiyordu.
Üçüncü ve en çok merak ettiğim soruya geldik. Obradovic, onu asla affetmeyeceğim demişti. Bu olayın ana sebebi neydi?
Ya bu olayın ana sebebi neydi? 2010'da işte transfer döneminde yani mutlu değildi çok fazla Spanoulis'e. Bunu açıkçası magazinsel anlamda da konuşuluyordu. Hatta isim vermek gerekirse Diamantis'in gölgesinde kaldığını vesaire düşünüyordu. Tabii Diamantis gibi birkaç tane daha ön planda olan Diamantis'ten daha eski oyuncular da vardı ama Olympiakos'un teklif aldığını da Obradovic de biliyordu aslında ama Obradovic'le konuştuğunda Obradovic ona demişti hani yönetimle biraz daha konuşayım, biraz daha iyi bir kontrat teklifinde bulunabilirler belki. En azından beni bekle demişti kararını vermek için. Spanoulis bunun üzerine hemen birkaç gün sonra hani Obradovic'ten habersiz, haber vermeden Olympiakos'ta anlaştı ve Olympiakos'ta anlaştığını Obradovic televizyondan öğrenmiş. Bunu kendisi de söylüyor. Bundan dolayı da onu affetmeyeceğim diyor. Ya benim bildiğim kadarıyla bu kadar.
Oynamış olduğu güzel oyunla, kazandığı yüksek meblağlarla unutulmaz bir basketbolcu. İyi bir aile babası. Onun adı Vasilis Spanoulis. Kendinize çok iyi bakın.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for.